Çekiyor musun?
Çekiyorum.
Evet beyler bayanlar.
Ulan
Şu anda yılın haberini yapmaktayız.
Abi öyle karı hayatımda görmedim ya.
İnsanların seslerini çalıp satan hırsız, her ne dersiniz deyin,
bir şey değil mi? Buraya yazıyorum. Leyla Adnan gibisi var ya.
Abi çok doğru söylüyorsun.
Cevdet adı verilen hırsız
Alakası yok abiciğim.
Ama Leyla abla da güzel ya.
şu anda karşımızda.
Sen var ya böyle böyle konuşuyor konuşuyor işini bozuyor. Hoş geldin abi. Kavanoz mu lazım?
Lazım lazım.
Ne lazım?
Ne var elinde?
Abicim bak son yeni geldi ay başın sesi var. Bak hemen göstereyim.
Yavrumoviç Fıstıkoviç. Hop hop hop.
Nasıl abi, beğendin mi sesi?
Biraz daha ağır bir şey var mı?
Biraz daha Adnan Polat vereyim abi. Oğlum bir Adnan Polat sar.
Ha, o olabilir.
Mesela ne oldu abi? Eve hırsız girdi. Ne yapacaksın? Tak. Açacaksın Adnan Polat'ı. Tak. Ver abi Adnan Polat'ı, hazır mı? Eve hırsız girdi. Baktın ne yapacağım falan ayakları. Geldin. Tak. Ne oldu? Hırsız gitti. Aynen abi. Alacaksın bundan.
Fiyatı ne kadar?
Abicim 10 kağıttan veriyorum. Adnan Polat'a zam geldi bu arada. Ev hırsızları falan yaz dönemi.
Abi İlyas var.
12 kağıt.
Abartma ya.
Bak İlyas Salman var. Bak deneyeceğim mi?
Aç bakayım.
İçeride kabinler var. Ha? Ha?
Yok abi, burada üstümüze geçiririz ya.
Gel. İçeride kabinler var. Bak rahat rahat gel deme orada.
Tamam tamam.
Al. Bana bak lan. Ne iş lan bu keko? Ha?
Abi.
Mikrofon değil mi lan bunun elindeki?
Ha. Vallahi sen daha iyi bilirsin abi ben.
Bir boklar var o lavukta ama.
Doğru.
Sen ne olur ne olmaz 3 tane Adnan Polat hazırla.
Tamam.
Abi uyanırlarsa ne yapacağız?
Dur şimdi, dur dur. Evet sayın seyirciler, siz de gördünüz. Şebeke ne durumda? Hepsini ilerletiyoruz. Polis bunları ne zaman dur diyecek bilmiyoruz ama biz bu işin sonuna kadar gidiyoruz.
Gidelim abi de bir uyanırlarsa ne yapacağız?
Uyanırlarsa ne yapacağız? Toz olacağız abi, ne yapalım?
Hadi abi kolay gelsin.
Hadi.
Hadi.
Onları adamlara vermeyecek, tamam mı?
Usta. Bu güzel ya.
Efendim abi, beğendin mi? Nasıl?
Güzel bu güzel.
Hey abim benim be. O zaman sana 2 poşet İlyas sarıyorum.
Buradan iki çok ya. Bir İlyas bir Adnan iyi.
Bir tane yarım kavanoz.
İyi tamam.
Eyvallah abim. Oğlum abine yarım Adnan, 2 tane İlyas.
Ne kadar? Ne kadar? Yok yok, ters oldu.
Nasıl?
Yarım İlyas, iki Adnan.
Tamam abi, 2 İlyas, yarım Adnan. Tamam mı?
Abi yine ters oldu ya.
<laughs> Başka ne lazım abi?
Sen anladın beni, ters oldu. Başka ne lazım?
Her şey var abicim. Oğlum 2 tane bir şeyler yolla, bir şeyler yolla.
Abi Arto var.
Arto var bak.
Hoca Tarkan'a gay dediler.
Hoppa. Nasıl? Nasıl?
Bu dokundu, yok yok.
Güzel ses. Ses
Yok.
Başka ver, başka ver.
güzeldir ha.
Başka.
Abi bir dakika ya. Şurada
Neler lazım abi? Nerede kullanacaksın bunları sen?
bir kutu vardı.
Abi işte ya.
Kavanoz Pandora.
Bizim orada patronu biraz korkutmak için falan iyi olur öyle.
İşte mi? İşin nedir abi? Abi Pandora'nın kavanozu var ama bunu açmayalım abi.
Nasıl bir şey abi?
Bu sakat abi, boş ver bunu, bu kötülük. Bu kötü abi, bunu
He.
Abi biraz daha.
değiştir, başka bir şey versen abi.
Onu el altından sen...
El altından. Kaç kağıt var abi sende?
Abi yetecek kadar ya, boş ver.
Abi sen bunları nerede kullanacaksın? Sen bana onu söyle. Nerede kullanacaksın sen bunları?
Abi abime bir Fatih gider. Fatih Ürek gider.
Fatih.
Harbi gider Fatih Ürek.
Ne demek?
Ayıp ediyorsun oğlum abime.
Ha, ne diyorsun oğlum?
Pehlivan gibi çocuk. Fatih Ürek ne demeye çalışıyorsun?
Abi yani biraz iyi ya.
Sen başka söyle oğlum. Evet abi, bu kameraman ne için?
Ha, e, e.
Sana da saralım mı abi bir şeyler lazım mı? Ha?
Yok abi, okul projesi bu.
Okul projesi. Hangi okul okuyorsunuz?
Abi şey,
Hangi okul?
Nerede okuyorsunuz gençler?
Hangi okul?
hangi okuldu lan?
Ha.
Hangi okul?
Şey, bin-
Ha? Bana bak.
İsim verme şimdi, reklam olur ya.
Bana bak lan.
Kameraya reklam olur. Boş ver şimdi, söyleme.
evet abi, okul projesinde yasak okul isminin geçmesi.
Kaçıncı sınıf? Kaça gidiyorsunuz?
Son bitirme projesi.
3 3 son
Bölümler ne?
Böyle
değil abi, 3.
Bölümler ne oğlum?
Radyo
<laughs> televizyonculuk ha.
Aman be bak güzel. Bak Mahmut Tuncer var. Açayım göstereyim.
Kapatalım, hiç gerek yok.
Nasıl?
Ayağına kadar geldim, ayağına
Bu.
güzel
kadar.
Güzel
Anamın
Oynat
güzel güzel.
oğlu ne babamın.
abi oynat.
Sağlam var, sağlam.
Oo.
Ya.
Yani
Bir Ankara havası aç abi bize. Hı?
bütün sesler var abi bende. Hepsi var. Savaşın sesi neden gitti?
Hı. Çok mu aldın?
Bizde abi, bizde. Göster.
Abi bu adam muhabire benziyor bak.
Bak. Bak, gel.
Güzel. Savaş Ayın sesi güzel olur.
Sihirbazların vazgeçilmezi.
Bak, burada abi.
Yok abi, muhabir falan değil ya o.
Bir şey yapalım mı?
Abicim burada ya. Kim, muhabir kim ya?
Arkadan Savaş'a gel.
Abi.
Muhabir kim ya?
Usta. Usta bir deneme yapalım mı?
Abi.
Muhabir kim oğlum?
Abi muhabir.
Muhabir kim lan?
Abi bunlar muhabir ya.
Ne diyorsun oğlum sen?
Kim muhabir ya?
Abi.
Ne diyorsun lan?
Abi kameraman
Muhabir mi?
Yok ya ne
yakalan.
Muhabir misin
Abi
alaka?
oğlum?
basıyorlar.
Ne alaka ya?
Muhabir değil misiniz?
Yok abi, ne alak?
Tamam o zaman ya, niye şey yapıyorsun lan beni?
Abi ne yapıyorsun?
Abi ya abi.
Güzel kardeşimi seni.
Usta bir deneme yapalım mı ya?
Hadi lan!
Abi.
Lan! Sar şunları bak, adam gibi sar.
Usta.
Ona buna laf atmaktan bir boğa yaradın yok.
Usta Savaş'ı bir deneme yapalım mı? Arkadan gelsin, ben konuşurum diye birazdan bakarım.
Arkadan gelsin he, sen işini biliyorsun.
Ay! Değil mi?
Arkadan önden de İlyas'a çakayım mı?
Abi okul projesine konu olacaksın. Bu konu hakkında bir görüş falan alalım ya.
Abicim vallahi iyi olur ya. Uzun süredir okula da bağımızı kestik.
Tamam.
Hocalar falan nasıl? Güzel karılar var mı? Ha?
Ya okuldan bahsederiz, kim çıkar ya?
Bir 25'lik varsa at bana lan. Ha?
Atarız atarız, yaz bunu.
<laughs>
Yani kesinlikle muhabir, kameraman olayı yok yani.
Mikrofon niye ses mi alıyorsunuz ödev için?
Ha, ya ses kaydı olsun.
Ne lazım? Bak.
Hazır abi.
Adnan Polat, İlyas Salman burada abicim. Sen bunu
İkisi bir arada karışmasın abi.
üçü bir arada yapalım mı abi?
Abi karışır.
Ortaya karışık çeksek.
Ortaya karışık yap, üçü bir arada.
Karışır abi, o karışır
Üçü bir arada.
Üçün
karışır.
Boş ver.
Üçüncü.
birini verelim abi.
Ha.
Arkadan
Bu ne diyor? Abi,
Abi üçün birini verelim ya.
arkadan savaşa gidelim. Ne?
Abi senin bu adam da
ne?
Oğlum sen bak, sen beni bak.
bizle dalga geçiyor ya.
Çık lan işten çık, işten çık. Çık. İşten çık, kovuyorum seni. Ben varım onun yerine artık. Ne lazım size?
Abi deminkilerden işte bir ortaya karışık çak sen ya.
Bak. Koymadığımız ne var? Aydemir istiyor musun Akbaş?
Dur abi, şu masayı bir çekelim.
Çekin.
İşini gösterelim.
Çekin.
Net net. Heh.
Bir dakika, oradaki kanal yazısı ne lan?
Kanal nerede var abi?
Ha? Kanal yazısı gör. Kanal yazısı gördüm.
Nerede var?
Bu ne lan? Ne lan bu kanal yazısı var burada. Sen bana dalga mı geçiyorsun lan? Kanal yazısı var orada.
Kaç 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 kaç.
Cengiz koş oğlum. Cengiz.
Abi geldim abi.
Ah, ah, ah. Adnan Polat sar oradan işte hadi. Koş.
Geliyorum abi. Abi abi.
Ha, hangi kameramana sarır?
Oğlum birkaç tane daha getir lan buradan lan. Adnan Polat sar, Adnan Polat sar. Oğlum.